Gazze zindanlarında, Suriye zindanlarındaki o kadınlar gibi eğer Allahu Ekber'i dilinden, kalbine, yüreğine, hayatına taşırsan, Bedir'de üç yüz on üç kişi Peygamber Aleyhisselam'la nasıl büyük bir zafer kazandıysa göreceksin. O zaman çoklar önünde az görünecek, yürüyeceksin Allahu Ekber diyerek. Allahu Ekber İslam'ın manifestosudur. Eşcinseli Bizans çocuğu, kilise çocuğu Allahu Ekber'den rahatsız olur. Rahatsız olacak. Allahu Ekber Ezan-ı Muhammed'i Kosova'yı hatırlatır, Mohaç'ı hatırlatır. Atımızın üzengisini kilise çocuklarının öptüğü günü hatırlatır. Müslüman çocuğuna Allahu Ekber izzet verir.